What happened Rose Bahar? Yine typical bir Türk kadını olarak neyi abarttın ha? Yoksa fırında böyle böreğin falan vardı da onlar mı yandı baby?
Böreğim yanmadı Nermin Hanım. Yüreğim yanıyor, yüreğim. Oğlun kızımı aldatıyor.
What?
Senin de elin ayağın kesildi değil mi benim gibi?
Stop! Hammer time. Orada dur bakalım. Benim oğlum öyle typical Türk erkeklerine benzemez. Hayatta yapmaz benim çocuğum öyle bir şey.
Ay ben de öyle diyordum ama internette gizli gizli Lisa ile yazışıyormuş.
Lisa ile mi?
Ha, bizim kız şüphelenmiş. Sabahlara kadar bilgisayarın başındaymış. Bilgisayarın başından kalkıp kalkmazsa sen de kocandan şüphelenirsin değil mi ama?
Şüphelenmem. Kesin okey oynuyordur o kabzo.
Bence şüphelen. Ne de olsa bir zamparanın babası belki çifte dönüyordur Nermin Hanım. Neyse sonra böyle bakmış işte şey yapmamış bir şeyler yazıyor falan Fransızca yazıyor. Böyle dırdırcı bir kadın olmamak için kocasına bir şey dememiş, bu huyu bana çok çekmiş. Almış bilgisayarı Matmazel'e inmiş. Matmazel bakmış mesajlara, aşk mesajları, amorlu mamorlu şeyler.
Ha, Liza bugün bana da mesaj atmış.
Ne? Ne yazmış?
Bilmem, okumadım, hemen sildim. Ben öyle oğlunun ilişkisi bittikten sonra eski kız arkadaşlarıyla konuşan annelerden hiç haz etmem, sevmem.
Ah, ah, tevekkeli candan güç almış da öyle bir mesaj atmış. Sana da yaranmaya çalışıyor Nermin Hanım. Artık Can'la Gül nasıl kavga etmişlerse Gül bugün işten izin almış. Eve kapatmış kendini. Ah çocuğum ne yapıyor kim bilir şimdi.
Unbelievable. Bunu nasıl yapar? İnanamıyorum. My God biliyor ya, ben oğlumu öyle yetiştirmedim Rosita. Benden öyle typical bir Türk erkeği çıkmaz. Kime çekmiş bu çocuk?
Oo ağalar, tahsilata mı geldiniz? Ne oluyor ortağım böyle selamsız sabahsız?
Mahir bak sana saygıda sonsuzuz ama olmadı bu iş.
Biz kızımızı yedirtmeyiz.
Ne yapalım muhtar, sen de ayrılmasaydın Aysel'den. Kız nişanlandı diye Ferdi abinizi alıp mekan mı basıyorsunuz şimdi?
Hı?
Aysel nişanlandı mı?
He?
Ne zaman nişanlandı ya? Bizim hiç haberimiz yok. Eniştem de bir şey söylemiyor.
Saçmalamayın be! Biz buraya Aysel konuşmaya mı geldik?
Biz kızımızı yedirtmeyiz. Ne Aysel'i?
Ne konuşmaya geldiniz? Dünürüm sen evde takılmayacak mıydın bugün?
Ben evde takılmam Mahir. Ben evde oyalanırım. Evde takılan senin oğlun.
Biz kızımızı yedirtmeyiz.
Kesme! Kes tokatçı.
Peki konu nedir? Konu ne?
Konu senin oğlunun zamparalığı. Senin oğlun internette bir manita bulmuş, kızımı aldatıyormuş Mahir.
Biz kızımızı yedirtmeyiz.
Saçmalama Ferdi. Benim oğlum öyle şeyler yapmaz.
Ya bu devirde kimler neler yapıyor. Sonradan öğreniyor. Senin oğlun niye yapmasın Mahir?
Ya niye yapsın be? Hep Can Gül'e sırılsıklam aşık.
Ha, belki Avrupa'da da bir şube açmak istiyordur. He? Oğlun eski nişanlısı Lisa'yı internette aşk mektuplarına boğuyormuş Mahir.
Biz kızımızı yedirtmeyiz.
Ya kesme. Hep aynı laf, hep aynı laf be.
Yapma Ferdi, Ferdi bir dakika Ferdi yapma gözünü seveyim. Ben oğlumu tanırım. Kesin bir yanlış anlaşılma var.
Biz kızımızı yedirtmeyiz.
Bana bak kes şimdi yoksa kafayı yiyeceksin ha.
Niye girelim diye?
Konuya girildi zaten. Bakalım Allah bilir nasıl çıkılacak. Buyurun çıkalım. Siz kızınızı yedirtmezseniz ben de oğlumu yedirtmem. Çok mahcup olacaksın Ferdi. Yürüyün hadi.
İnşallah Mahir, İnşallah. İnşallah.
Hadi buyur.